Efendim, Büyük Birlik Partisi Bağcılar meydandayız. Büyük Birlik Partisi Bağcılar üye çadırımız ve imza kampanyamız devam ediyor. Şu anda değerli konuklarımız var. Allah razı olsun. Mutmain bir şekilde bizleri yalnız bırakmıyorlar. Büyük Birlik Partisi Bağcılar ilçe Başkan Yardımcımız, ARGE sorumlumuz Tahir Bice aramızdalar. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Yine Büyük Birlik Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcımız Mehmet Ceylan, aynı zamanda <coughs> affedersiniz, Bayrampaşa Belediye Başkan adayımız aramızdalar. Hoş geldiniz. Evet, bu arada yine bir Can abimiz var Bağcılar'dan.
Hüseyin Çolaker, Giresun.
Hüseyin Çolakyer, Giresunlu Can abimiz.
Çolaker.
Yine Büyük Birlik Partisi ilçe muhasibimiz, ilçe başkan yardımcımız İsmail Sönmez. Efendim hoş geldiniz. Evet, buradan il başkanımıza, yardımcımıza Mehmet Ceylan'a bir soralım bakalım. Doğu Türkistan imza kampanyası konusunda düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Tabii. Öncelikle yarınki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü Türk kadınlarımızın kutlu, mutlu olsun, huzurlu olsun.
Amin.
Allah'ın bir daha 8 Mart Kadınlar Günü'nde Türk kadınımıza Mehmetçiklerimizin acısı tattırmasın.
Amin.
Yurt dışında, gerek yurt içinde, gerek yurt içinde kahramanca mücadele eden kahraman şehitlerimize, kahraman gazilerimize, şehitlerimize ve şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'na bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Gazilerimize de Rabbimden yüce şifalar diliyoruz, Şafi ismi hürmetine.
Amin.
Şimdi Doğu Türkistan'la ilgili Büyük Birlik Partisi olarak biz her zaman mazlumun yanında olmuşuzdur. Nerede bir mazlum coğrafya varsa, bugün Filistin'de, Myanmar'da, Bosna'da, Kosova'da, Yunanistan'da, Batı Trakya'da, Kıbrıs'ta, Çin'de, Azerbaycan'da, Kosova'da, her yerde Büyük Birlik Partisi karınca kararınca bu şeye tepkisini koymuştur. Zalim Çin'le ilgili yapılan Doğu Türkistan Türktür. Muhsin Yazıcıoğlu'nun, şehit liderimizin bir lafı vardır. Ben bu lafı söylemek zorundayım burada. Eğer insanlık insanlık arıyorsa, insanlık alemi insanlık arıyorsa Doğu Türkistan insandır. Eğer Müslüman dünyası Müslüman arıyorsa Doğu Türkistan Müslümandır. Eğer Türk dünyası Türk arıyorsa Doğu Türkistan Türktür diyerek konuyu özetlemiştir.
Elhamdülillah. Evet.
Biz de Muhsin Başkanımızın yolundayız, izindeyiz. Allah gani gani Rahmet eylesin, mekanını cennet etsin. Biz onun erleriyiz, biz onun davasının davacılarıyız. Muhsin Başkan'ın davası Muhsin Başkan'ın davası değildi, Nizam-ı Alem davasıydı. Nerede bir mazlum varsa Muhsin Başkan da oradaydı. Büyük Birlik Partisi de bütün imkansızlıklara rağmen, bütün yokluklara rağmen, bütün duyarsızlıklara rağmen kendi başına dik bir şekilde kimseden destek almadan, kimseden bir boyun eğmeden, dümdüz durarak, dik yürüyerek bu hedefine gidiyordur. Karıncaya sormuşlar.
Nereye gidiyorsun?
Yani nereye gidiyorsun? O demiş ki İbrahim'in ateşine su götürüyorum diye.
Söndürmeye.
Ey ahmak demişler, sen İbrahim'in ateşini su söndürebilir misin? Ben de biliyorum söndürmeyeceğini ama yönün belli olsun, kıblen belli olsun. Biz Büyük Birlik Partiler elhamdülillah bizim yönümüz belli, kıblemiz belli, önderimiz belli, kitabımız, her şeyimiz yani ortadadır. Biz bununla ilgili mücadele edeceğiz. Onurluyuz, şerefliyiz en azından buradayız. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bazen doğru gidenler, doğru yürüyenler çevrelerinden tevazu görmeyebilir. Çevrelerinden itibat görmeyebilir. Ama hak katında biz inanıyoruz ki doğru yoldayız. Onun emrettiği yoldayız. Elif gibiyiz, dimdikiz ve yürüyeceğiz. Sonuna kadar da gideceğiz. Bu nefes, bu canlı olduğu müddetçe biz sonuna kadar devam edeceğiz. En azından bundan sorumlu olmayacağız. Yarın mahşer günü inşallah diyorum.
Allah razı olsun. Evet efendim, Ar-Ge sorumlumuz Tahir Bice Doğu Türkistan imza kampanyası, imza 60 bin lirası size.
Ben imza atmadım.
Evet, imzasını atacak ve yorumlarını alacağız efendim.
İmzamı atayım. Tabii önce bir şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, imzasını atıyor şu anda. Evet, Doğu Türkistan'a hürriyet, Doğu Türkistan davamıza özgürlük.
Kendi kalemimle yazsam olur mu?
Tabii tabii, neden olmasın? Tahir Bice. Ar-Ge sorumlumuz.
Şimdi
İmzanızı atın efendim. Evet, imzalarını atıyorlar. Evet başkanım, görüşlerinizi alalım sizin de.
ne diyelim?
Zulüm payidar.
Zulüm devam etmekte. Şimdi bunlara, Doğu Türkistanlara dünyanın gözü bakar kör oldu.
Evet.
Şimdi ben Mehmet Ceylan'ın kardeşimin dediğinin başından almayacağım.
Başkanımız, evet.
Onun bıraktığı yerden devam edeyim. Güzel konulara değindi. Şimdi bu zulüm sizin Türk olmanız, sizin dininizin Ortodoks olması veya şey olması fark etmiyor. Size bir zulüm var. Her yerde bu zulüm var. Geçmişte tarihte bunun örnekleri var.
Şimdi bugün tabii 8 Mart Kadınlar Günü vesaire, ona da biraz değinmek istiyorum. Televizyonu açmaya korkuyorum. Yani bu ülke böyle değildi. Her akşam bir kadın cinayeti. Yani korkuyoruz. Bunların içimizde kardeşimiz olan var, bacımız olan var, evladımız olan var. Bir yanda bu memleketin vatan evlatları, bir yanda katledilirken, erkeği katledilirken dişisi de bu şekilde katlediliyor. Bunu da bir düşünmek lazım. Yani buna da bir yorum yapmak lazım. Bu kadın cinayetleri neyin nesi, neyin fesi? Bu böyle değildi. Tabii Cumhurbaşkanımız sağ olsun bununla ilgili de keskin de bir yasa çıkardı. Bunu çıkarmasına rağmen önlenemiyor, varılmıyor. Yani şunu söyleyeyim. Bu askerleri doğuran analar, bu kadınlar. Efendime söyleyeyim. Bu vatana nöbet bekleyen, vatanın namusunu, şerefini bekleyen bu kadınlar. Bu kadınlar işte geçmişte çocuğunun evladiyesinin battaniyesini alıp da Kurtuluş Savaşı'nda cepheye giden askerin mermisinin ıslanmaması için özveride bulunan, bu kadar fedakar olan bir analardan doğduk biz. Yani bizim analarımız bunlar. Buna işte çok keskin yasalar. Sadece Cumhurbaşkanımızın dediğiyle olmuyor. Malum duyuyoruz. İşte adam birkaç tane olaydan, sabıkadan karısını bıçaklamış, yine serbest bırakılmış. Savcıların da bu konuyla ilgili, yargının da bu konuyla ilgili biraz ciddiyete davet ediyoruz.
Hassasiyet göstermesi lazım diyor, değil mi?
Hassasiyet göstermelerini istirham ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Diyeceklerim bundan ibaret.
Allah razı olsun başkanım.
Allah bu memlekete zulüm zevalını vermesin.
Evet, yine hemşerimiz Giresunlu Hüseyin abimiz Doğu Türkistan'la bir imzanızı attınız. Yorumlarınızı alalım efendim. Bir Anadolu evladı olarak neler söyleyeceksiniz?
Ya ben de aynen abimin demesi gibi Giresunluyum ben, Giresunluyum.
Katılıyorsunuz görüşlerine başkanlarımızın.
Katılıyorum, katılıyorum. Hepsine katılıyorum.
Allah razı olsun. Yani Doğu Türkistan hür olmalı, özgür olmalı, bağımsız olması, Türk'ün ana yurdu, ata yurdu değil mi hocam?
Hür olmalı, özgür olmalı, bağımsız olmalı. Evet. Dursun Başkanımız nasıl diyorsa aynen öyle olmalı.
Aynen. Allah razı olsun. Yine ilçe başkan yardımcısı İsmail Sönmez hocamız. Evet, neler söyleyeceksiniz değerli hocam? Allah razı olsun.
Doğu Türkistan Türk yurdudur.
Evet.
Türk yurdu kalacaktır. Kimse buna mani olamayacak. Zaten Doğu Türkistan içinde Genel Başkanımız, rahmetli Genel Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu da aynı şekilde mücadelesini verdi. Doğu Türkistan halen de mücadelesini veriyorlar. Doğu Türkistan Türk yurdudur, Türk yurdu olarak kalacak. Yani ben bunları söylüyorum.
İnşallah. Allah razı olsun başkanım. Evet. Evet efendim, İstanbul Bağcılar Büyük Birlik Partisi üye kampanyamız devam ediyor. İmza kampanyamız devam ediyor. Çadırdan canlı yayında sizlerle olduk. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.